Merhaba, Hey Türk Gençliği'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Deniz Mina Ekeman ve bugünkü konuğumuz sevgili Cem Esen. Kendisi piyanist ve besteci. Merhaba Cem.
Merhaba Mina.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çukurova Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda başladın. Sonra Mimar Sinan Üniversitesi ve daha sonra da şu anda hala okuduğun Hannover Hochschule.
Hochschule für Musik.
Ya İlk soru tabii ki tüm bunlar nasıl başladı?
Evet.
Ailende müzisyen var mı?
Annem ve babam müzisyenler. Babam flüt sanatçısı, annem piyano öğretmeni. O da Çukurova Konservatuvarı'nda. O şekilde.
Onlar mı aslında ön ayak oldular? Yeteneğin mi keşfedildi? Sen mi piyanoya koştun?
İlham almışım. Annem çalışırken evde. Onu gözlemlemişim. Ben de istemişim. Hatırlamıyorum tabii. Çok küçüktüm ama içgüdüsel iyi ki de istemişim.
Kaç yaşında başladın?
6-7 yaşlarında diyelim. Tam olarak tabii.
Piyanoya başladın.
Piyano. İlk bestemi 7-8 yaşlarında yaptım.
Yani başladıktan bir sene sonra...
8 yaşında. 8 yaşında.
Wow.
O da içgüdüseldi. Tam olarak başladım diyemem. Belki o zamanlar ben de kafamda kurgulamışım. Çaldığım çocuk parçalarının üzerine kendimce bir ilham edinip şeyler oluşturmaya başlamışım. Küçüklüğümden beri de beste yaparım. Çok daha resmi bir şekilde, yani resmiden kasıt artık yazdığım eserleri insanlarla konserlerimde paylaşmaya başladım. Yıl 2015. 2015'e kadar tek tük bir şeyler karalardım. Tabii bir sürü karalardım ama bitirmezdim çoğunu. Ama 2015 yılından beridir de daha literatür odaklı, birazcık daha sanatsal üslubumu geliştirip daha ciddi eserler bestelemeye başladığımı söyleyebilirim.
Birleşmiş Milletler'in bir yarışmasında Türkiye'nin 10 başarılı gencinden biri seçilmişsin.
Kültürel başarı dalında, yani 2020 yılında aynen beni seçmişlerdi. Her sene seçiliyor böyle gençler başka dallardan, başka mesleklerden. Evet, zaten yaptığımız işi yapmaya devam ediyoruz. Her zaman için sonuçtan çok hep sürece odaklı ilerliyorum. Benim için bunların hepsi birer yol. Amacım zaten sanatımı mümkün olunca insanlarla paylaşmak. Bu yolda da bu süreç içerisinde de belli başlı başarılar edinmek tabii ki hoşuma gidiyor.
Peki sen aynı zamanda bir bestecisin. Her piyanist besteci olmuyor. Demek ki piyanist olmak, örnek veriyorum mesela iyi Bach çalmak mı? Daha çok bir zanaatten mi bahsediyoruz? Sanat kısmı beste yapmakla mı ilgili?
Sanat detaylarda saklı. Zaten asıl işin olayı içten gelmesi. Dolayısıyla böyle bir ayrım var ama ben bunu şu şekilde ayırıyorum. İkisi de tabii ki sanat içerisinde gerçekleşiyor. Fakat birisini yaşam tarzı olarak görüyorum. Diğeri ise daha çok meslek. Tabii ki o da yaşam tarzı ama besteciliği daha çok yaşam tarzı olarak görüyorum.
Hangisi hangisi?
Piyanistliği ise daha çok bir meslek olarak görüyorum. Aslında genel olarak sanat bir yaşam tarzı. Yani baktığın zaman sanatçılara zaten kendi yaşam tarzlarından kendi üsluplarını yansıttığını ve yansıttığı sanat eserlerinde belli bir direniş barındırdıklarını görürsün.
Peki bu mesela bir Bach çalarken de onu çalan piyanist.
O da onda da var, onda da var. Ama işte mesele de bu. Her piyaniste olmuyor ya da her müzisyende olmuyor. Her bestecide de olmuyor. Ama zaten olan besteciler tarihe geçen güçlü eserler yazan besteciler. Günümüzde tabii ki çok fazla icra eden müzisyenler olduğu için o ayrımı herkes göremeyebilir. Yani her Bach çalan tabii ki muazzam bir Bach yorumcusudur da diyemeyiz. Herkes kendince bir iş yapar. Fakat hani bunun neresinde yaşam tarzı olduğunu, bunun direnişin neresinde olduğunu tabii çok çok daha zor anlayabiliyoruz icra edilen eserlerde ve müzisyenler. Ama bestecilikte bu çok daha açık bir şekilde görülebiliyor.
Peki sanat bir yaşam tarzı dedin. İşte mesela Whiplash filmi veya piyanistler.
Hı hı.
Haneke'nin piyanisti özellikle ya da ne bileyim Black Swan, o da bir konser, yani bale.
Hı
Burada hep neredeyse artık aklını yitiren insanlar görüyoruz yani yaptıkları işi daha da mükemmele taşıyabilmek için.
hı. <clears throat> Evet.
Sen bütün bu süreci sadece ne bileyim az önce dedin ya işte kedilere bakmak, çiçeklere bakmak, eserleri araştırmak, bunlar çok pozitif ve güzel şeyler ama işin dark side'ı nedir?
Hı hı. Hı hı.
<laughs> Ya da var mı?
Rekabet ve belki insanın kendini özel hissetme arzusu diyebilirim. İnsan kendisini özel hissetmek için bir sürü şey yapıyor hayatta diye görüyorum. Hepimiz için geçerli. Sanat bunun dışa vurum açısından, kendimizi yansıtma açısından güzel bir yol. Dolayısıyla beraberinde egoyu getiriyor. Başka yapılan işlere bakıp bir tepki, bazen eleştirel bakış açısı getiriyor. Bazense umursamıyorsun. Şimdi ne yazık ki tabii ki bu dalda, sanatta insanın kendisini yansıtması ve ikna etmesi zor bir süreç. Bu süreçte insanın aslında daha çok yaptığı iş, yani severek yapmasından çok öncelikle kendini bir ispat etmesi gerekiyor. Bakın ben bunu yapıyorum, ortaya bunu koyuyorum, duyun beni, duyun sesimi iyi. İşte o süreçte tabii ki psikolojik sıkıntı çekebiliyor insan.
Kendini ispat edene kadar mı?
Evet, çünkü stabil bir şeyin yok. Stabil bir konser, mesela bir şeye çok çalışıyorsun, yarışmalara hazırlanıyorsun. Çünkü belki şeye inanıyorsun. Çok iyi bir yarışmada eğer ödül almazsan bir hiç olduğunu zannediyorsun. Hani stabil bir şey yok. Sadece iyi çalmakla olmuyor. Önce bir ispat. Bu süreçte evet, çıldıran insanlar olabilir tabii ki. Çok fazla çalışan, çok hırs yapan.
Bir de peki iyi çalmanın da bir sonu yok herhalde. Yoksa hani 3.
Ya şöyle, belli bir düzeyi tabii iyi çalma estetik algısı vardı.
konservatuvarda
Baktığım zaman tarihte de ve eserlerin estetik algısı. Neye göre iyi çalınıyor, neye göre çok iyi bir Mozart yorumladı falan diyoruz. Yani onları böyle o dönemin zevk ve estetiğine uygun bir şekilde nasıl yorumladı, Mozart'ın bestecinin duygularını nasıl aktardı. Bunlar tabii belli bir düzlemde duruyor. Ama en iyi diye bir şey tabii bence de yok. Yani o biraz göreceli.
yok mu?
Çok iyi var ve kişisel yorumlar vardır. Çok çok önemli müzisyenlere baktığımızda hepsinin kişisel kendince kattığı yorumlar. Kendimize uygun olanı seçeriz. Olay bundan ibaret.
Mükemmelliğin üstüne bir de otantikliği eklemek.
Tabii, tabii.
Peki rekabet dedin. Benim de aslında en çok konuşmak istediğim şey o.
Lütfen.
Çünkü böylesi bir rekabet ortamında olmak sanatla nasıl uyuşabiliyor?
İllüzyon. İnsan kendisine ödün verebiliyor çoğu zaman. Dedim ya, içsel bir ses, içsel bir yolculuk. Sonucu değil sürece odaklı. İşte rekabet olunca sonuca odaklı oluyorsun. O sonuç için ne gerekiyorsa yapıyorsun.
Peki yarışmalar hakkında ne düşünüyorsun? Bir sürü piyano yarışması var ve Cem pek çoğunda da <laughs> birincilik almış şu zamana kadar.
Yok yani bir tanesi birinci kanun, birinde ikincilik, üçüncülük, hani öyle gidiyor. Ama bu 2015 yılına kadar geçerli. 2015 yılından sonra daha çok besteciliğe ben yoğunlaştım. Hannover'de yani Almanya'ya gittiğim yıllarda.
Hı hı.
Yarışmalar hakkında şunu düşünüyorum. Hem gerekli hem de bir o kadar çok da bel bağlanılmaması gereken bir konu. İnsanın kendini ispat etmesi için çok güzel bir yol.
Ama işte gençler için aslında inanılmaz stres kaynağı olabiliyor bu.
Her şey bir yarışma zaten. Yarışma demek sadece jüri heyetinin toplamı değil. O sadece belli başlı yeteneklerin belirlenmesi için kısa bir yol gibi görüyorum ben. Yani uzun yolu da tercih edenler olabilir. Bir de algısal olarak tabii çok önemli bir yarışmada derece aldığında konuyu kapatıyorsun direkt. <laughs> Yani tabii canım, kariyerin açılabiliyor, önün açılabiliyor.
Öyle mi?
Çoğunlukla bu böyle. Fakat yarışmaya katılmadığında herkes iyi, herkes şey. Hani daha kendi algını kendin yaratmaya çalışıyorsun. Yarışma ise sana destek oluyor. Ve yarışmanın ismi de destek oluyor sana. Her yarışmada birinci olunca işte dünya birincisi olmuyorsun.
İlginç.
Öyle bir şey yok. Dünya Birincisi kavramı zaten saçma. İstediği kadar dünyanın en iyi yarışması olsun. Dünya birincisi zaten benim böyle bak ellerim titriyor. Dünya birincisi diye haberim çıksın. Hani dava açarım yani. Şöyle bir şey var ama bir yarışmanın ismi, büyüklüğü, jürinin kim olduğu, o yarışmada kimlerin kazanıp kimlerin isim marka değeri artıp yarışmaya destek olduğuna göre tabii ki algısal olarak sana çok büyük bir destek sağlıyor yarışma.
Ama şunu anlamıyorum. Zaten çok büyük bir yarışmaysa o yarışmaya katılan herkes hem yetenekli olmuş olması gerekiyor başta küçüklükten beri, hem de onun üstüne inanılmaz bir emekle çalışmış olmaları gerekiyor.
Evet, evet. Evet.
Şimdi bir sürü yetenekli ve bir sürü çok çalışmış genç yan yana geliyor fakat bazıları diğerlerinden daha iyi.
Hı.
Bu nasıl oluyor?
Orada tabii ki jürinin keyfi var. Jürinin de algısı var. Baktığın zaman tarihte Pogorelich diye bir gerçek var. Mesela Pogorelich'in dünyada gerçekten saygın bir yarışma olan Chopin yarışmasında ikinci turda elendiği gerçeği var.
Hı hı.
Ve hani aslında adam o kadar farklı, kişisel, karakteristik bir yorum katarak ve o yarışmada jürinin onu eylemesiyle ününe ün katıyor. Çünkü adamın çok güzel bir direnişi var. Gençlik kayıtlarına baktığımızda bunu çok güzel, net bir şekilde anlayabiliyoruz. Belki de o adam birinci <laughs> olsaydı diğer birincilerin arasında karışacaktı ama adam farklı. Aslında farkını koymak. O yüzden hani her yarışmada da jürinin kararı bir şeyleri çok etkilemiyor bence. Çoğu yarışmada belki birincinin değil üçüncünün ismini daha çok duyuyoruz gelecek planlarda. Mühim olan karakteristik bir şeyler katabilmek. İyi jüriler bunu anlayabiliyorlar. Ama biz de anlıyoruz. Yani illa jüri olmamıza gerek yok.
Peki Almanya yolculuğu nasıl başladı? Neden Hannover'e gittin ve nasıl gittin? Bu bir yarışma sonucunda mı oldu?
Hı hı.
Çünkü sanırım yurt dışına çıkan müzisyenler hakkında şöyle bir algı var. Onlar daha iyi müzisyenler, onları daha iyi hocalar alıyor, onlar daha da büyük isimler olma yolunda ilerliyorlar.
Hı hı. Yurt dışındaki rekabet ortamı tabii ki beraberinde çokça yeni insanla tanışmayı da getiriyor. Tabii ki öğrencilere verilen imkanlar, oda sayıları, konservatuarlar, konserler, festivaller biraz daha rağbet görüyor. Belki Almanya'da böyle, her ülkede de öyle demiyorum.
Hı hı.
Tabii bazı noktalarda ülkemize katkı sağlamak için, Türkiye'ye de katkı sağlamak için, kendimizi daha çok geliştirebilmemiz için aslında farklı yerlere gitmemiz gerekebiliyor. Bu yanlış bir şey değil. Farklı kültürleri tanımak, farklı hocalarla çalışmak ama şu an bu kültür meselesi halinden çıktı. Değer bilinme meselesine dönüştü.
Orada sana daha çok kıymet gösteriliyor gibi.
Gösterilme imkanı var. Çok çalışırsan, kendini çabalarsan iyi yerlerde konserler verebilirsin vesaire. Orada çeşitli yerlerde çok daha iyi bağlantılar edinebilirsin. Türkiye'de de öyle edinebilirsin ama genelde baktığın zaman zaten Türkiye'deki iyi sanatçıların çoğu da zaten yurt dışında okuyup orada kendini geliştirip bir yarışma kazanıp ya da önemli insanlarla çalışıp ülkeye gelip sonrasında burada sanatını sergileyen insanlar. Türkiye'de kalınca böyle bir şey çok mümkün olmuyor. Belli başlı lobilerin olduğunu görüyoruz. Yani çok da sözünü etmek istemem ama yani ben öyle nitelendiriyorum.
Lobi?
Belli başlı isimlerin elinin altında döndüğü gibi. Çok çok karamsar konuşmak istemiyorum ama bu durum böyle. Şu an biraz değişmeye başladı. İnsanlarda çok fazla farkındalık görüyorum.
Bir mafyalaşma mı var? Anlamadım.
Bence var. Bu benim fikrim yani.
Torpile göre mi diyorsun? Yani tanıdıklık mı?
Yani torpil değil de çok çok daha fazla kişilere imkan tanınabilir. Olaylar biraz şeye dönüyor sanki. Sosyal medyada ne kadar parlıyorsan o kadar kalitelisine.
Senin de mavi tikin var ama.
Ya mavi tikeceğim. Benim hesap official hesap. Çalışmalarımı paylaşıyorum. Yani şimdi selfie atıp <laughs> mavi tik almadım yani. Okey.
<laughs> Ya atarız, arada atıyoruz.
Selfie de at ya, bir şey olmaz.
Kısacası ben yurt dışına da çok bel bağlamıyorum. Yurt dışına gidilirse kesinlikle başarılı olunur.
Hı hı.
Türkiye'de bir hissine de bel bağlamıyorum. Bu tamamen kişinin kendi direnişiyle alakalı. Ama Türkiye'de umutsuzluk daha fazla. Ben o kadar çalışıyorum, ediyorum. Sonra ne yapacağım? Hani hadi çok iyi bir yerde konser vereyim. Bakıyoruz sezon doluyor.
CRR'de güzel.
Evet, verilebilir zaten. Hadi bu işin maddi kısmı da var. Ne kadar kazanıyor Türk sanatçılar burada?
Ciddi bir fark var mı?
Büyük bir fark var. Öyle şimdi isimler falan söylemeyeyim. Bu fark bir kere değişmeli. Böyle bir şey yok arkadaş. Niye Türk solistler, Türk müzisyenler düşük bütçelere çalıyor? Niye yani sanki illa bir Metallica konseri mi olması lazım? Çok büyük bütçeler ayrılması.
Peki Türk solist yurt dışında konser verdiğinde orada da mı azalıyor?
Yani o isim marka değeriyle ilgili. Orada belli kaşeler var. Eğer senin isim marka değerin çok daha fazlaysa daha fazla alırsın ama buradaki gibi büyük bir uçurum yok. Burada konser versen de o kadar uğraşıyorsun, ediyorsun. Tamam, sanatı yaptık falan. Ne yapsın müzisyen de aç mı kalsın? Böyle bir algıya gitmesi de burada o kadar büyük bir emek var ki Mina, yani eser çalışıyorsun, böyle aylarını veriyorsun, o en ince detayına falan olmaz yani.
İşte klasik müzik, mesela buradaki konserlere, klasik müzik konserlerine gidenler genelde yaş ortalaması daha büyük insanlar oluyor. Günümüzde de yani gençler deli gibi klasik müzik falan dinlemiyor.
Değil mi?
Demode mi sence klasik müzik?
Değil. Klasik müziğe demode diyemeyiz. Klasik müzik tabii ki belli bir birikim barındırıyor ama her meslekte var bu. Önemli olan onu ne kadar fazla insanlara dayattığımız, isteyen istediği müziği seçebilir. Ama bu da biraz algı meselesi.
Hala işte Bach çalınıyor, Chopin çalınıyor, Mozart çalınıyor. Eskiler çok çalınıyor ve yeni bestecilerin konserleri özellikle Türkiye'de ben çok rastlamıyorum. Yani sen zaten üretim yapıyorsun bu alan içinde. O yüzden hala üretim yapılan bir alan mı demek saçma ama o üretim ne kadar talep ediliyor bugün?
Hı. Ben görüyorum.
Eski isimlerin ağırlığı o kadar büyük ki.
Hı hı.
Mozart aşılamıyor yani. <laughs> Popüler şeyden bahsediyorum tabii.
Tabii doğru. Ya güzel bir noktaya değindin. Zaten mesele de bu. Günümüzde yazılan yeni eserleri kucak açmak. Sebebini söyleyeyim mi? Mozart, Beethoven'a hiçbir lafım yok. Çok çok muazzam besteciler, muazzam işler çıkarmışlar, muazzam detaylı müzikler yaratmışlar. Birine bir şeyi öğretmek, hani öğretmek demeyeyim de yeni bir şey sunmak diyelim. Halk anlar mı? Bilmem ne. Hep bir halk küçümseme, anlar mı? Anlamaz. Öğretmek lafa.
Türkiye halkından bahsediyorsun, Almanya halkından.
Genel, yani şu an Türkiye odaklı konuşuyorum daha çok.
Tamam.
Ama garanti müzikler vardır bir de, değil mi? Hani böyle halkımızın sevdiği falan.
Evet. Für Elise.
Ya o kadar da şey değil. Onu tabii ki o da garanti ama her yerde bu kadar değil. Ama olay da bu birazcık. Hani belli başlı eserler, işte biletlerin satılması, hep aynı eserlerin tekrar edilmesi, yeni bir eser sun.
Evet. Yani Paris'te, çok affedersin, Paris'te sürekli dört mevsim konseri var veya işte Kuğu Gölü Balesi falan.
Hı hı. Onlar öyle bir algı oluşturulmuş.
Ama turistik de tabii bunlar.
Ya tabii şimdi çok da şey yapmayayım. Hani tabii ki yeni eserler seslendiriliyor. Tabii ki senfoni orkestramıza benim de bestemi çaldılar. Hani ben de çok da şey yapmayayım. Başka bestecilerin de eserlerini çalan orkestralar var. Zaten dedim ya, son zamanlarda artık daha çok görmeye başladım böyle şeyler. Ama bence de halen hep bilindik aynı eserler tekrar ediliyor ve ben de bunu eleştiriyorum. Onlar da çalınsın ama yeni eserlere de katkı sağlansın. Almanya'da mesela çok böyle şey yapmak istemiyorum. Almanya'da böyle burada ama öyle gerçekten orada mesela çok fazla yeni yazılan eserlerin seslendirilişlerine şahit oluyorum. Burada da aynısı olsun. Sadece Türk bestecileri değil, yeni yazılan oradaki Almanya'daki bestecinin de eseri ya da işte Litvanyalı bestecinin de eseri seslendirilsin, değil mi? Yeni yazılan eserler günümüzde klasik müzikte extended teknikler barındıran, daha avantgard efektler ve çok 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 detaylı ve insanlara karmaşık gelen ama aslında olayı o olmayan, yani insanlar çünkü sadece güzel tema duymaya alışmışlar, anlam barındıran çok sanatsal yönden nitelikli müzikler. Bunları zaten düşünmek lazım. O kadar artık düşünülmemeye itilmiş ki bu olay. Yani bir müzik dinlenildiğinde sadece insanın gözünü kapatıp o güzel temayı hissetmesi ve anıların canlandırmasına dönüşmüş olay.
Nasıl anlamadım?
Yani düşünmek yok, sadece hisset. Düşünmek de lazım.
Kötü mü bu?
Sadece bundan ibaret olursa kötü. Çünkü sanat bu değil ki. Algısal olarak kulaklarımız onlara alışmış, güzel müzikler olarak geliyor. Onların da direnişi var bu arada.
Türk halkının kulağı Beethoven'a alışmış o yüzden.
Evet, yani genel olarak sanatın icra edilişi artık belli bir algı üzerinden gitmesi hoşuma gitmiyor. Bu algıdan demin bahsettim. Kulağımızı kapatıp işte sanat dediğin güzelliktir, güzel bir temadır, güzel bir motiftir. İşte bizi çiçeklere götürür, bazen acılı falan. Hayır, sanat bu değil. Sanat direniştir dedik. Sanat güzel olmak zorunda değil.
Sen de mi direnişçi çıktın? <laughs> Eyvah.
Hayır, sanat güzel bir tema olmak zorunda değil. Bazen anlam ve detay barındırmalıdır. Mühim olan budur. Bir eseri dinlediğimiz onu sorgulamalıyız, üzerine düşünmeliyiz. Olay bu. Yani her türlü.
Yani insanda böyle daha çatışmalı bir etki mi yaratmalı?
Evet, o kadar böyle düşünülmeyen artık sadece anlık, ben onlara fast food diyorum.
Ya da manzara resmi gibi mi?
Evet, yani şey gibi düşün. McDonald's yediğini düşün. Yerken şeyi düşünür müsün? Vücuduma ne kadar mineral giriyor, ne kadar işte vitamin, işte sağlıklı.
Düşünmemek daha iyi.
Evet, düşünüyor. Sadece tadı. Aynen. Onun gibi. Öyle bakarsak olaya tabii ki yeni yazılan müziklere çok fazla yer verilmediğini görürüz. O zaman çünkü insanlar düşünmeye hazır mı gibi saçma bir yere doğru gidiyor ve konu saçmalaşıyor. Hayır hayır, öyle bir şey yok. Sunulacak. Kimileri bakacak, beğenmeyecek, eleştirecek, kimileri eleştirmeyecek, beğenecek ya bilmiyorum ama bir sürü şey sunulması lazım. İnsanlar aralarından keyfi şeyleri seçerler ama algısal olarak saçma saçma şeyler oluşmuş. Para odaklı ya. Herkes sadece güzel olan.
Yani sektörde siz de şeyi yaşıyorsunuz.
Evet.
Gerçekten para odaklı yani orası da para kazan, yani sanat, sanat, sanat <laughs> değil tabii ki.
Her şey öyle zaten. Her şey öyle. En basiti indirgeyelim. İnsanlar çabuk ama sanat böyle bir şey değil işte.
O yüzden dört mevsim çalınıyor.
Tamam, teknolojide bunu yapabiliriz. Belki telefon oluşturursun, elektronik cihaz.
Evet.
En basitini tamam, bu okey. Ama sanat böyle bir şey değil.
Yani güzel film çıkmaması gibi.
Evet.
Çünkü çok izlenmiyor.
Daha çok verilsin, daha çok yer verilsin. Şaşırsınlar önce insanlar, wow bu eser nedir falan. Ya ben kaç tane kişiye dinlettim böyle, hani tanımadığım, muhabbet yaptım insana. Mesela gidiyorum, ne bileyim Schnittke dinletiyorum mesela. Ve dinliyoruz birlikte. Anneanneme falan da dinletiyorum bazen. Hani değil mi? Anneannem çok çok tatlıdır. Böyle şeyler dinler, eski kültürden parçalar, işte Türk sanat müziği dinler, sever. Birden onu dinletiyorum mesela. Dikkatlice dinliyor mesela. Ve çok hoşuma gidiyor. Yani bestelerimden dinletiyorum. Benim bestelerim daha geleneksel ama yine de.
Geleneksel.
Ya geleneksel dedim, eski tınıları barındırıp onlarda bir şeyler yaratmak. Sorgulamak ve düşünmek. Buna itmek lazım. Yani mesele sadece Mozart, Beethoven, onlarda da var o. Yani algısal olarak sanki onlar basit, bunlar karışık demek istemiyorum. Bu da anlaşılmasın. Sadece algısal olarak onlar çok dayatıldığı için çok daha fazla belki bilet satılıyor onlarda.
Dolayısıyla yeni bir bestecinin eseri seslendirildiğinde garip karşılanabiliyor. Yani şu da çok saçma. Yeni bir bestecinin eseri seslendirildiğinde o seslendirilme sanki besteciye bir lütufmuş gibi sunulması da hoşuma gitmiyor.
Evet.
Lütfettik de Beethoven'ların arasına...
O bu dünyada evet seni de sergililer.
Bir de şu zaten benim hiç hoşuma gitmeyen bir şeydir. Böyle önemli bestecileri işte sanki uzaylı gibi bakma, nasıl yazmışlar, böyle biri yok falan. Günümüzde yazılan eserlerinde küçümsenme olayı var. Beethoven yaşadığı dönemde de Handel'i putlaştırıyorlardı yani. Beethoven değil.
Peki Batı kültürüne bu kadar içkin bir sanat dalını icra ediyor olmak sana nasıl geliyor?
İşte ben...
Mesela geleneksel dedin ya, o da tam da senin geleneğin değil ya orada <laughs> bahsettiğimiz.
Tamam. Eskiden kültürler varmış, ayrımlar varmış fakat şu anda ben bunu artık şeyden çıkardım. İşte Batı müziği, işte Doğu müziği, şu müziği değil.
Nasıl ya? Bunlara inanmıyor musun?
Ben biraz daha inanmıyorum değil. Buradan çıkardım. Yani yol buradan çıktı. Şu an dünya müziği ve kişisel karakteristik müziktir. Bir insan benim müziğimi dinlediğinde
Sen Batı müziği yapmıyorsun yani.
ben kendi müziğimi yapıyorum. Kendi stilimde, kendi karakterimde bir Türk bestecisinin eserinde illa şunlar olmalıdır'a da karşıyım. Yani onları kullansın, motifleri kullansın. Bizim de kültürümüze ait motifler var, ritmik kalıplar var değil mi? Makamsal üsluplarımız var. Çok güzel, zengin bir kültürümüz var. Her kültürde yani Chopin de mesela yazarken hani değil mi? Polonya kültüründen yararlanmış, onların motiflerinden yararlanmış.
Evet.
Ama yine kişisel müzik ortaya çıkarmış. Sadece o materyallerden yararlanmış. Chopin işte o müzik, işte Polonya müziği, bu şu müzik falan yapmaz. Tabii ki oralardan geliyor olabilir. Tabii ki bize göre batıdan geliyor olabilir bu müzik ama şu an bu yanlış, klasik batı müziği denmesi bile yanlış. Bu batıya özgü bir müzik de biz onu karşılıyoruz.
Ama hep orada icra edilmiş yani bize gelişi.
Biz ama buraya geldi çoktan Türk beşleri. Artık bu Batı müziği değil, bizim de kendimize özel evrimleştirdiğimiz, var olan materyalleri kendi kültürümüzce, kültürümüze yer alan motiflerle entegre edip sanatsal üslupla sunduğumuz yapıtlarımız var.
Türkiye mesela senin için bir ilham kaynağı oldu mu Türk müziği ya da
Ben çok fazla o tarz motifler kullanmıyorum. Dediğim gibi ben kendi müziğimi yazıyorum. Benim müziğimi bir şeye benzetmek hoşuma gitmiyor. İlham aldığım oluyor ama. Bizim motiflerimizden, Türk kültür motiflerinden ilham aldığım oluyor. Rus bestecilerimizden ya da Alman bestecilerden oluyor tabii ki.
yabancı?
Ama şu an öyle ayırmıyorum.
Peki böyle çok yetenekli küçük bir çocuk çıkar, sonra bir de inanılmaz çalışır da sonra efsane bir piyanist olur diye korkuyor musun bazı geceler?
Korkmuyorum çünkü keşke olsa bir sürü kişi çıksa, aynen ne güzel keşke tanışsak. Ama işte şeyden korkuyorum, öyle bir çocuk çıkacak sonra ego yapacak falan, ondan korkuyorum. Yani kendisini kaybetmesinden korkarım en fazla. Bunu suistimal etmesinden korkarım.
Konsere çıkmayan bir piyaniste de sanatçı diyor muyuz? Diyor musun? Evde tutkuyla senelerdir piyano çalan bir insanı illa bunu profesyonelleştirmek gerekiyor mu? Ya da en iyiler her zaman profesyoneller mi?
Adam istiyorsa gitsin Kuzey Kutbu'na yerleşsin, tek başına şey yapsın. Yani sonuçta içinden geliyorsa ve direnişi varsa ben o kişiye sanatçı diyebilirim. Ama illa bu direnişin içerisinde şey yapmak olmayabilir. Belki bize belli başlı kayıtlar, ses kayıtlar bırakmıştır ve öldükten 50 yıl sonra biz onu keşfedip ondan çok şey öğrenebiliriz.
Ama bir şey bırakmasa da.
Yani bir şey bırakmazsa en fazla kendisine yazık eder. Yine sanatçı diyebiliriz.
Böyle mi düşünüyorsun? Yani orada bir potansiyel varsa bunun dünyayla paylaşılması Ya da en azından.
Bence kesinlikle evet. Zaten bu şekilde gelişiyor sanat. Bu şekilde evrimleşiyoruz. Yani şey gibi düşün. Daha ilkel şekilde söyleyeyim. Üremek gibi düşün. <laughs> Yani üreme diyorsun. Yani biz sonuçta üremesek, sonuçta insanlık evrimleşme, sanat da öyle. İnsanlarla paylaşmasak o detaycılıklarımızı her şekilde, o zaman sanat da evrimleşmiyor. Herkes kendi içinde sadece bir şey yaparsa kim neyden haberdar olacak? Tabii ki o kişinin de ses kayıtlarını bulalım ki bize de katkısı olsun. Biz de ondan ders çıkartalım. Onun boşluklarını anlayalım. Boşluklarını doldurmaya çalışalım. Bu yani.
Beste yapmaya nasıl başladın?
Küçüklüğümden beri zaten seviyordum ama 2015 yılında sıkıntılarım oldu bayağı.
Süblime etmek için yani.
Tabii kendimi dışa vurma, yani duygularımı dışa vurup kendimi özel hissettiğimi fark ettim.
Özel hissetmek.
Evet. Ben bunları yaptığımda eğer bir hiç olduğumu düşünseydim yapmazdım. Bunları yapınca en azından bir katkı sağladığımı fark ettim. Duygularımı tercüme ve benim bestelerimi dinlersen anlarsın. İçerisinde ufak tefek böyle şeyler de sembolizm kullanırım. Aynı zamanda romantizmi çok kullanıyorum. Tatmin oluyorum. Dinlediğimde hoşuma gidiyor. Tercüman oluyorum kendi kendime.
En sevdiğin besteci sen misin?
Evet benim.
<laughs> Gerçekten mi?
Benim aynen.
Kendi dinlemek istediğin müziği besteliyorsun yani.
Tabii. Çok güzel söyledin. Bunu demekten de asla çekinmiyorum. Yazdığım besteleri zaten dinlemek için yazıyorum. Kaydettikten sonra dinliyorum ve mutlu oluyorum. Tabii çok dinleyince bir süre sonra bayıyor ama çok önce bayana kadar dinliyorum. Sonra daha farklı müzikler yazıyorum. Dinleyip hoşuma gidiyor. Başka bestecileri de dinliyorum tabii.
Peki direniş, direniş, direniş dedin ya. Müziğinle amacın nedir?
<laughs>
Böyle bir misyon yüklüyor musun ya da ona?
Şu ana kadar dediğim gibi kendi duygularıma tercüman oldum. Kendi duygularımı insanlara aktardım. Çok şu ana kadar yazdığım müziklerde çok büyük bir direnişim olduğunu düşünmüyorum. Bu da benim...
Toplumsal değil belki ama biraz daha bireysel.
Evet, bireyseldi. Bu da benim kendime bir eleştirim aslında. Duygularım kimi ilgilendirir gibi bir şey. Yani ama bundan sonrasında müziğimi daha bir ses olarak kullanacağım.
Sence hep daha ileri mi gidecek? Yani sen mesela yaşlandıkça daha mı iyi bir piyanist veya besteci olacaksın? Ya da acaba gençken mi bir sanatçının altın yılları yaşanıyor? Bunu gerçekten merak ediyorum.
Evet, ben de merak ediyorum.
Böyle bu konuda.
<laughs> Çünkü daha yaşlanmadım.
<laughs> Ama etrafından filan.
<laughs> Gördüğüm kadarıyla tabii herkesin bir olgunlaşma süreci oluyor. Olgunluk sürecini de şöyle nitelendiriyorum yine. Yani dedim ya, insanın kendini ispat etmesi diye, gençken buna daha çok ihtiyacı oluyor. Bütün donanımlarını göstermek, işte daha hızlı çalıyorlar belki bazı müzisyenler, sadece piyanist için söyleme, eserler belki daha farklı falan. Sonra bir süre sonra o ispattan sonra artık şu oluyor. Kontrol etme, yön verme daha fazla olabiliyor. Kimisi daha erken yaşta, kimisi daha... Böylelikle daha keyfi, daha belki işte olgunluk dönemi dediğimiz artık her şeyin tecrübesine sahipsin ve bir şeylere yön verebiliyorsun. Bunun özgüveniyle birlikte biraz daha farklı yapıtlar ortaya çıkması muhtemel tabii ki. Çünkü ispat peşinde olmuyorsun. Halen benim de bir içimde var, bunu inkar etmiyorum. Yani bir müziğimi dünyayla paylaşayım, insanların hoşuna gitsin, yine güzel temalar buluyorum, bulmaya çalışıyorum. Belki gelecekte bu değişir sadece. Hani ne olursa olsun. Belki direnişim çok daha başka noktalara gidebilir. Neden olmasın? İnsanlarda bunu görüyorum. Olgunluk denilen şeyin bu olduğunu düşünüyorum.
Peki müzikten sıkılır mısın sence bir noktada? Ya da bugüne kadar hiç şöyle bir an oldu mu? Öf yeter be.
Evet, zaten mesele de bu. Sıkılmasaydık
İstemiyorum piyanoyu da şeydi.
İşte olay bu. İşte zaten hiç sıkılmasaydık sanat gelişmezdi Mina. Yani sıkıldığımız için üstüne bir şey katmaya çalışıyoruz ama senin dediğin soruyu anladım. İyice ne bakıma.
Yani böyle illallah gelmesi yani.
Tamam.
Terk ediyorum bu işleri falan. Marangoz olacağım.
İşte aynen değeri başka insanlardan beklersem evet. Yani kendimi değersiz hissedersem evet. Yani bir iş yapıyorum, belki bir eser besteliyorum ve bunun değerinin anlaşılmadığını düşünüyorsam yeter artık falan gibi çıkışlar oluyor ama aslında mesele o değil dediğim gibi. Bak daha halen olgunluk döneminde değilim demek ki. O noktaya gelince bence umursamıyordur insan diye tahmin ediyorum. O şekil.
Spotify'da varsın.
Ya evet, Spotify'da yayınlandı.
Seni oradan mı görebiliriz de? Seni nereden takip edebiliriz?
Ya bestelerimi dinlemek isteyen insanlar tabii ki Spotify'a girip ya da farklı platformlar, iTunes, herhangi platformlara girip orada bestelerimi dinleyebilirler. Notalarını isteyenler olursa mail üzerinden gönderebilirim. Genel olarak duyum açısından her yerden, oralardan ulaşabilirler tabii ki.
Süper. O zaman teşekkür ederiz Cem. Buralara kadar geldin Almanyalardan.
Ben teşekkür ediyorum davetin için.
Konserlerde başarılar. İnşallah yanlış tuşa basmazsın.
Ya, umarım.
<laughs> Bugünkü bölümde yanımızda piyanist ve besteci Cem Esen vardı. Hey Türk Gençliği'nin bir sonraki bölümünde görüşmek üzere.